Evet, merhaba. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Uzun bir aradan sonra anlık bir videoyla karşınızdayım. Birazcık din algısından konuşmak istiyorum. Kendimden kendime söyleyişim, kendimden kendime izleyişim, kendimden kendime değişim, kendimden kendime dönüşüm. Şimdi bizler neden bu değişim dönüşüm sürecinde bazı halleri yaşarız? Ya da şöyle diyelim, bana sorulan bir soru. Sen neden kurslara gittin? Neden çocuklarını kursa gönderdin? Veya sen neden 7 yıl çarşaf giydin? Veya sen 7 yıl neden hizmet ettin? Sonra döndün bunların tersini yaptın. Yani halden hale dönüşüm. Yani DNA sarmallarımdan işte o yaratılışımdaki kuyruk sokumundaki hayat enerjim, frekansım uyandığında, aktifleştiğinde DNA sarmallarımdan döne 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 döne, yani tepe çakraya yolculuk ederken halden hale dönüşümdü bunlar. Biz bunları yaşarken bizim yanı başımızdaki insanlar, arkadaşlarımız, akrabalarımız, eşlerimiz, dostlarımız bizi anlayamaz. Çünkü biz yaşarken de biz bunu anlayamayız. Şimdi sen yatıyorsun, rüya görüyorsun. Yatakta bir yatan var, bir de rüyayı gören var. Uyandığında ne diyorsun? Aa diyorsun, ben bugün şöyle şöyle bir rüya gördüm. İşte bizler bunları yaşarken de uyku hali dediğimiz, biz yeriz, içeriz, çalışırız, yürüyoruz ama uykudayız. Yani farkında değiliz. Farkındalıklı bilincimiz yok. Ne yapıyoruz? Ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Ta ki kendimize gelene dek. Kendimize geldiğinde ne oluyor? Biz o rüyadan uyanıyoruz. O rüyadan uyanıyoruz. Diyoruz ki ben bir rüya gördüm. Ama ne rüyaydı? Bitti. Şimdi neden? Ben uykudayken kendimi bilme bulma sürecim içinde, ruhumun yolculuğu süreci içinde ne yaptım? Atalardan getirdiğim din algısını, kodları doğar doğmaz annemden, babamdan, çevremden bana giydirilmiş kod ve kalıpları ne yaptım? Ben açığa çıkardım. Bunlar kayıtlar bende vardı. Ben sonradan gidip bir yerden almadım aslında. O tarikat, gittiğim tarikat kapıları da, şeriat kapılarında da o kodlar bana giydirilmiş birer hepsi elbiseydi, kalıpları kalıplardı. Ben o kalıpları yok ediyordum. Aslında ben Ailemin içine seçilmiş, gönderilmiş, hani diyor ya ayette, ben sizin içinizden Resuller seçeceğim. İşte beni de o aileden seçmişti. Hikmeti, hak ve hakikati gösterecekti. Hikmetin nefsini, nelerini, kişi kimliklerini ona bildirecekti. Ama Hikmet bunu anlamayacaktı yaşarken. Ve çevresindekiler de anlamayacaklardı. Evet, ben dedim ya kısa bir zamanda video hazırlıyorum. Medreseler, tarikata bağlı kurslar, kurs hocalarına, medrese talebelerine, medrese talebelerin anne ve babalarına neden bu talebeler kurstan kaçma eyleminde bulunurlar? Veya kaçtıklarında anne babaları onları neden anlayamaz? Neden onları ötekileştirir gibi bir video hazırladım, onu yayınlayacağım. O ayrı bir konsept zaten. İşte biz belli kalıplardan geçerken yaşadığımız şeyin en doğrusu olduğunu, o bilinçte öyleydi. Ama bu bilinçte böyle değil. Ben o bilinçteyken onun o doğru olduğuna inanıyordum. O yüzden ne yapıyordum? Şeriatın en koyusunu başımı kumun içine gömmüştüm ve benim tek doğrum oydu. Bana göre o bilinçte. Ama işte ne yapıyorsun sen? Rüyadan uyandıkça, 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 yani bilinçlerde geçtikçe, sıçradıkça, ben kendime geldikçe ne yaptım? Din algısından çıktım. Bakın dinden çıkmıyorum. Din algısından çıkıyorum. Burayı bir iyi anlamak lazım. Hikmet dinsiz değil ama Arif'in dini de yok. Hiçbir dine mensup değilim diyorum ben. Arif'in dini yok. Bir tek din vardır diyorum. İnsanlık dini. Sevgi dini, barış dini diyorum. Din algısından çıkıyorum. Dinden çıkmıyorum. Gerçek din benim içimde. Huzurum, kalbim o, özüm, ruhum. Ona bağlandığımda gerçek dinimi. Fert Allah. Burada fert olursun. Ayrı şimdi başka yerlere gidecek şimdi konuda. İşte sana atalarından gelen o din algısından kurtulduğunda gerçek dine bağlanırsın. İçindekine bağlanırsın. Yani ruhuna, kayıtsız olana. Burada sen huzur ve sevgiyi deneyimlersin ve dersin ki aslında yeryüzüne gönderiliş amacım sadece sevgiymiş dersin yani. Artık ben öyle bakıyorum. Hiç kızacak kimse kalmadı etrafımda. Sevgi, her zaman şunu söylüyorum. Sevgi pıtırcık olmak demek değil. Akşama kadar seni seviyorum. Ya bıcık bıcık değil. Benim bir sınırım vardır. Durman gereken yeri bileceksin. Benim bir alanım vardır. Senin de bir alanın vardır. Ama ben kalbimden seni severim. Allah Kalpten sever. O sonsuz ilahi sevgi, koşulsuz sevgi dediğimiz ve o içinde hiçbir duygu barındırmaz. Bir karşılık da beklemez. İşte geleceğimiz yer budur. İşte biz buralara gelene kadar bazı bilinç seviyelerinden geçeriz ve burada bazı şeyler yaşarız ve biz çevremiz tarafından tabii ki anlaşılmayız. Biz tabii ki de anlaşılmayı beklemiyoruz. 3B'nin içindeki, yani henüz dünya algısındaki olan yanı başımızdaki arkadaşımız, eşimiz, dostumuz bizi anlayamaz. Bu çok normal. Sen hoşlukla karşıla ama o seni anlamaz. O seni anlamıyor, dikte etmiyor, onu anlatmaya çalışma. Sen halinle göster. Halinle sar onları. O yüzden tek din sevgi dinidir. Biz dinsiz değiliz. Öz dine bağlıyız. Gerçek dine bağlıyız. Kalbimize bağlıyız. Sevgiyle kalın.